Herkese tekrar merhaba. Bugün korkunç bir kılıkla karşınızdayım. Bugün Kadıköy'deki bit pazarına gideceğiz. Biliyorsunuz bu bit pazarı salı günleri ve cuma günleri oluyor. Biliyorsunuz diyorum, bilmiyorsunuzdur belki. Biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. <laughs> Şimdi salı günleri sosyete pazarı oluyor daha çok. Bugün cuma ve cuma günleri de bit pazarı ve sosyete pazarı biraz karışık oluyor. Yiyecek şeyler de oluyor. İşte turşucudur, sebzecidir, böyle şeyler de oluyor ama biz esas bit pazarı kısmına gideceğiz. E, aşağı kısma ineceğiz sizinle beraber. Orayı bir karıştıracağız. Biliyorsunuzdur bit pazarlarında bir liradan elli kuruştan işte on on beş liraya bir fiyat skalası var ve alabileceklerinizin haddi hesabı yok. Gerçekten on liraya trenç kotlar, beş liraya çok güzel çizmeler bulabiliriz. Biz de bu yüzden biraz erken gideceğiz şimdi oraya. Bit pazarına biraz erken gitmek gerekiyor. Hatta mümkünse beşte altıda sabah giderseniz çok çok daha iyi parçalar yakalarsınız. Akşama doğru giderseniz kalanları daha uygundan alabilirsiniz ama çok bir şey kalmıyor. O yüzden saat onu on biri geçirmemenizi tavsiye ederim. Hemen yanınıza neler alabilirsiniz, neler almamalısınız, ne yapmalısınız onlardan ufakça bir bahsedeyim genel olarak bit pazarlarına giderken. Ondan sonrasında hemen yola çıkacağız. Şöyle çantanızı, cüzdanınızı, telefonunuzu içine koyacağınız şey mutlaka bu tarz bir şey olmalı bana kalırsa. Çünkü e, düşürebilirsiniz, çaldırabilirsiniz. Özellikle Dolapdere tarafındaki bit pazarlarının çok tehlikeli olduğunu söyleyenler var. O yüzden yanınıza değerli bir şey asla almayın. Benim gibi böyle bir kombinle ve rahat bir kombinle kesinlikle gidin. Çok zengin göstermemeye de dikkat edin. Fiyatları biraz arttırabiliyorlar zengin gördüklerine. Ee, onun dışında benim şöyle profesyonel bir bit pazarcı olduğum için böyle bir çantam var. Sizin ihtiyacınız olmayabilir buna. E, ama yanınıza mutlaka, şöyle göstereceğim şimdi içinden. Yanınıza mutlaka şu tarzda bez çantalar alın. Mümkün olduğunca büyük boylarda. Çünkü Çünkü mutlaka ihtiyacınız olacak. Oradaki plastik poşetleri hem kullanmamış olursunuz hem de herkeste poşet olmayabiliyor ve çok küçük oluyor. Atıyorum kürklü bir kaban aldınız büyük. Onu o poşetin içine koymanız çok zor oluyor ya da uzun bir çizme aldınız. Bunları oraya sığdırmanız çok zor. Mümkünse böyle bir çanta, mümkün değilse de bir bez çanta yanınıza alarak gidin. Bunun dışında şu anda pandemi şartlarında olduğumuz için mümkünse eldiven alabilirsiniz yanınıza ve maskenizi almanız gerekiyor. Ben dezenfektan da alıyorum yanıma. Küçük boy bir dezenfektana kesinlikle ihtiyacınız var. Hem ürünlerin lekeleri çıkıyor mu çıkmıyor mu diye fısfıslayıp silerek bakabilirsiniz. Hem de ellerinizi dezenfekte etmeniz gerekiyor. Çıkışta da bir şeyler yiyecek olursanız dezenfektanı pazarda bulmak çok zor. Ben bir kere o hatayı yaptım. Yemek yiyeceğim.
Yiyemiyorum. En son böyle gittim bir dükkan buldum, elimi yıkadım, öyle geldim falan. Dezenfektan çoğu zaman satılmıyor pazarda. Aklınızda olsun. Evet, aklıma gelenleri de videonun sonunda yine sizlerle paylaşacağım. Şu an aklıma bu kadar geldi. Çok da geç olmadan bir an önce gidelim.
Cuma pazarında her şey beş lira. Cuma pazarı Göztepe'de. Göztepe'de cuma pazarı. Benzemez hiç Feriköy'e. Pahalı değil bir kere. Bir gün gelirim seninle.
Biz salı pazarı kısmından girdik. Bit pazarı kısmına doğru ilerliyoruz.
Cuma pazarı Göztepe'de. Ucuz. Her şey ucuz. Çok ucuz. Yo. M C Özge. Red. Radio. Yo. <laughs> Lol.
Bunlar ne kadar? Yani burası ne kadar? Tamam. beş on lira arasıymış. beş lira. Şimdi az önce eve gidince de göstereceğim. üç tane bralet aldık az önceki tezgahtan. Ve on lira verdik. Ve yeniler, sıfır etiketli. Buraya gelmelisiniz. Şurada bayağı ceketler falan var. Onların fiyatlarını soralım. Burası ne kadar?
Burası ne kadar?
Tamam. Burası ne kadar? Tamam. Teşekkürler. iki yüz dedi. Buralar da şey olmuş artık. Gerçi ben bu tezgahı biliyorum. Bu tezgah buranın en pahalı tezgahı diyebiliriz. Çok fazla geldiğim için biliyorum. Ama şunlara bakar mısınız yani? Şurası üç liraymış. İki parça beş liraymış ve görüyor musunuz ürünleri? Ben şimdi hemen buraya dalacağım. Evet, üç T L. Bence güzel.
Bir lira. Bir. Öykü şurada kendini kaybetmişcesine bir liraya bir şeyler bakıyor. Ben şimdi bir liraya üç tane şey aldım. Yani üç liraya ve şu bir lira. Ve hiçbir yerinde hiçbir şey yok. Gayet temiz. Tabii giymeyeceğim bir şey olduğu için almıyorum ama burada bir sürü markalı ceketler falan var. Bu vintage ceketlerden ve bir lira. on liraymış bunlar. Ve giyilmemiş. Etik şeyi falan tertemiz. Şu an burada parça beş ve şu benim seçtiklerim ne kadar kaliteli görünüyorlar. Bakar mısınız? Renkleri, dokuları. E bir tek şunda bir yırtık var. Onu da çözeceğiz gidince. Bunların kombinlerini de, kombinlenmiş hallerini de ve fiyatlarıyla beraber Instagram'da paylaşacağım bu arada. O yüzden beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram adresimi şuraya bırakıyorum. Şu ne kadar? on. beş olmaz mı bu? beş.
Çok. Üç buçuk.
Soyulmuş hep. Boyası bile yok. Boyamam lazım.
Ya abi dört abi dört abi dört.
Kırılmış. Soyulmuş. Olur olur beş.
Dört olsun.
Tamam. Şunlar var. yüz lira ve orijinal. Şurada Paşabahçe'nin yeni açılan bardakları falan var. üç lira. Herkes şu anda çıldırıyor. Ben de oraya doğru gidiyorum. Evet, bayağı bunlar üç liraymış. Görüyorsunuz. Bayağı iyi.
Şimdi burada olay, muhtemelen siz ilk geldiğinizde pek bir şey bulamayacaksınız. Ya da bir şey yok diyeceksiniz. Bu kadar şeyin içinden nasıl bulacağım diyeceksiniz. Buranın olayı burada sürekli her şeyi karıştırmanız lazım. Bir standta belki on dakika harcamanız lazım. O zaman inanılmaz şeyler, bayağı markalı ve orijinal şeyler bulacağınızın garantisi var. Ki ben neler neler buldum. Videonun sonunu bekleyin. Videonun sonunda hepsini göstereceğim size. Bakın şöyle bir çanta var. otuz lira dedi. Şu an gösteremiyorum güzel. Ama bayağı kaliteli bir çanta. Biraz tabii her yeri gitmiş. Pazarlıkla on beşe falan alırsam bunu böyle bilgisayar koymak için falan alabilirim belki. Sanal bebek. O sanal bebeklere inanılmaz duygulandım bu arada ve e, orijinalleri vardı, iki yüz liraydı. Diğerleri de kırk elli liraydı. Ee, ama tabii ki almadım. Çünkü bugünkü videoya belirlediğimiz bütçe zaten iki yüz lira. İçim çok üzüldü. Sanal bebeğe bayılırım. Evet, bunu alacağım galiba. Soralım bakalım ne kadar. Bu ne kadar? Tamam, beş liraymış. Alıyor. Bu çantayı aldım ya, esas Öykü inanılmaz güzel bir e, şey aldı. Bez çanta aldı, bayağı havalı.
Evet, şimdi aldıklarımızı şöyle her yere serdim. Göstereceğim. Bunların içinde şu an burada olmayan e, iki tane bralet var. Üç tane de çamaşır var. Onları zaten direkt makineye attım. O yüzden şimdi bunları göstereceğim. Ee, bu arada bunlarla ilgili Instagram'dan kombin videosu da yapacağım. Yani pazardan kombin, işte kaç T L vesaire gibi bir video da gelecek. O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tekrar şuraya bırakıyorum adresimi. Şimdi evet, kaç T L'ymiş neymiş hepsine bakıyoruz. Şurada normalde bunlar e, saksı değil. Sanırım şöyle kapağı olması gereken, işte içine yiyecek koyabileceğiniz bir takım şeyler. Ama ben bunları vazo olarak kullanmayı düşündüm. Bunlar normalde şöyle birleşiyorlar. Şöyle. Ben bunları ayrı ayrı vazo olarak kullanacağım. Tanesi beş liradan bunu on beş liraya aldım. Şunu da kendime hediye ettirdim. Şöyle yakından göstereyim. Dedim ki ben bunları alıyorsam bu da hediyedir herhalde dedim. O da evet dedi, neden olmasın dedi. Sonra en güzel parçalardan birine geliyoruz. Bu hiç kullanılmamış olan yeni güzel terlik. Bu da on T L'ydi. Şunu pazarlıklarım sonucu <laughs> videoda zaten gördünüz. beş liraya aldım. Bunu boyayacağım. Ee, şu yuvarlak kısmı zaten aşırı moda bu sene, böyle e, biblolar, işte saksılar, cartçurt. O yüzden bu da bence çok güzel duracak evde. Şunu yetmiş beş liraya aldım. Bu sizi biraz üzebilir. Bunun dışında şöyle bir e, tütsü aldım. Tütsüyü normal fiyata aldım. yedi buçuk liraydı bu. Şöyle çok güzel bir yüzük aldım. Bu da beş lira. Şurada geliyoruz esas bir liraya aldığım şeylere. Şu pembişi bir liraya aldım. Şunu da bir liraya aldım. Hatta onu belki hediye bile almış olabilirim, emin değilim. bir liralar devam edecek. Önce şu Okan'ın çantasını göstereyim. Bu otuzdu. Bunu yirmi beşe aldım en son pazarlıklarım sonucunda. Şunun kumaşı çok güzel. Aslında kesimini falan çok beğenmedim ama kumaşı aşırı yumuşak. O yüzden bunu da bir liraya bulmuşken aldım, öyle bir şeylerle giyerim diye. Şunu beş liraya aldım. Zaten videoda gördünüz onu. Şurada böyle kumaşı yine çok güzel olan bir e, <laughs> röpteşembrımsı bir trench coat'umsu bir şey var. Onu evde giyerim diye düşünerek aldım ama belki çok sade kombinlerle dışarıda da kombinleyebilirim, emin değilim.
E, onu da bir liraya aldım sanırım. Şurada bir gömleğim var. Onu da bir liraya aldım diye hatırlıyorum ama emin değilim. Bir bakacağım onlara. Şurada kumaşına bayıldığım, tarzına da bayıldığım bir kazak var. Lakin bu kazağın şurasında bir yırtık var. Bunu yama yapacağım ya da terziye götürüp crop haline getirttireceğim. Bunu da beş liraya aldım diye hatırlıyorum. Şunları da beşe almış olabilirim. Sanki hepsini aynı yerden aldım. Evet, bu da beş, bu da beş, bu da beş. Şurada Okan'a almış olduğum bir e, tişört var. Onun da kumaşı oldukça iyi. Onu da beş liraya aynı tezgahtan aldım. Esas şu sweatshirt'e bayıldım. Bu sweatshirt böyle boğazlı. Ee, biraz tüylenmiş, tüy toplayıcım var. O yüzden sıkıntı değil. Yeni hale getireceğim onu. Bunu da beş liraya aldım. Şurada inanılmaz iyi kumaşı olan yumuşacık bir e, pareo gibi bir şey aldım. Bunu hediye aldım. Şurada yine çok havalı bir atkı var. Bunu da bir liraya aldım. Evet, genel itibariyle bu şekilde ürünler. Bunların dediğim gibi kombin hallerini zaten çekip koyacağım. O yüzden hem kanalımı takip etmeyi hem de Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.
Cuma pazarında her şey beş lira. Cuma pazarı Göztepe'de. Göztepe'de cuma pazarı. Benzemez hiç Feriköy'e. Pahalı değil bir kere. Bir gün gidelim seninle. Cuma pazarı Göztepe'de. Ucuz. Her şey ucuz. Çok ucuz. Yo. M C Özge. Red. Radio. Yo. <laughs> Lol.